Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Oyun kastı. Video çektiğim için oyun kastı arkadaşlar. Özür dilerim. Daha şimdi altmış F P S alıyorum. Ne oldu lan durduk yere? Kendim oynarken kendim bulduğum bir şey. Hani siz biliyorsanız bir şey diyemem. Şu gördüğünüz şey arkadaşlar bakın yıkıldı. Ama burası yıkılmıyor. Tek orası yıkılıyor. Burası yıkılıyor. Gördüğünüz gibi tek orası yıkıldı. Hani siz de görmüş olun, bilmiş olun demiştim. Hani böyle yıkıldı anasını. Gidelim bakalım. Çık lan. Aha yıkıldı. Ben arabayla gidiyordum. Buradan uçtum arabayla. Böyle buraya. Araba nerede lan gitmiş. İşte. Aha B M W. Gitti ya. Bu kadar arkadaşlar. on beş F P S alıyorum ya arkadaş ya. Yeter. Yeter yeter. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bu salan tip. Oğlum ne yapıyorsun? Ağzını sikeyim. <laughs> Amına koyarım ben sizin ağzınızı. Bakın bakın şimdi ne yapacağım. Anasını bacısını nuke. Şimdi yandınız oğlum siz. Nukleer bomba patlatacağım oğlum. Nuke. on on bir, on altı F P S, sekiz F P S. Bilgisayar çökecek lan. Nukleer bomba patladı. Ananı sikem. C J.